Merhaba, ben Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Tuba Damar Çakırca. Bugün 1 Aralık Dünya AIDS Günü. Dünya AIDS Günü ilk olarak 35 yıl önce Dünya Sağlık Örgütü tarafından HIV konusunda halkı bilgilendirmek amacıyla ve bu konuda farkındalığı arttırmak amacıyla kutlanmaya başlanmıştır. Dünyada HIV-AIDS vaka sayısı her geçen gün artmaktadır. Şu anda dünyada 39 milyon kişinin HIV ile yaşadığı bilinmektedir. Ülkemizde olduğu gibi Şanlıurfa ilimizde de vaka sayıları her yıl artıyor maalesef. Geçen yıla göre bu yıl vaka sayılarımızda %100 artış olduğunu söyleyebiliriz. Tedavisi olan bu hastalıkta en önemli basamak hasta bireylerin belirlenmesidir. HIV enfeksiyonu korunmasız cinsel ilişki, kan yolu ve anneden bebeğine gebelik, doğum ve emzirme sırasında bulaşabilmektedir. Bu nedenle HIV konusunda şüpheli teması olan her birey mutlaka HIV testini yaptırmalıdır. Böyle durumda biz enfeksiyon hastalıkları hekimlerine her zaman başvurabilirler. Son olarak söyleyeceğim, HIV hastalığı artık tedavi edilebilir kronik bir enfeksiyon hastalığıdır. HIV hastaları evlenebilir, çocuk sahibi olabilir. Tedavi ve takiplerini düzgün devam ettirdikleri sürece ömür boyu hayatlarını sağlıklı bir şekilde sürdürebilirler.